Burası İsviçre. Sessizlik burada bir eksiklik değil, bir güçtür. Gökyüzüne uzanan dağlar binlerce yıldır aynı soruyu sorar. İnsan ne kadar yükseğe çıkabilir ve ne kadar sade kalabilir? Alpler sadece taş ve kardan ibaret değiller. Onlar bu ülkenin hafızasıdır. Gördüler, dayandılar, susmayı seçtiler. İsviçre'de doğa acele etmez. Rüzgar bile yolunu bilir. Göller derinliğini hemen göstermez. Sessizdir ama unutulmaz. Burada zaman farklı akar. Dakikalar ölçülür ama anlar hissebilir. Bu toprakların bir sırrı var. Gürültüden uzak durmanın, gücü sakince taşımanın sırrı. Avrupa'nın tam kalbinde yüzyıllar boyunca fırtınaların arasında kalan bir ülke. Savaşların gölgesinde tarafsız kalmayı seçen bir irade. bin iki yüz doksan birde atılan küçük bir adım bugün sarsılmaz bir dengeye dönüştü. Burada birlik yüksek sesle değil, kararlılıkla kuruldu. Dört dil konuşulur bu ülkede ama en iyi anlaşılan dil saygıdır. İsviçre saatleriyle tanınır. Çünkü burada zaman boşa harcanmaz. Dakiklik bir kural değil, bir karakter meselesidir. Düzen burada sert değildir. Soğuk hiç değildir. Sessizdir ve bu sessizlik güven verir. İsviçre sana şunu hatırlatır. Güç her zaman görünmez. Bazen fısıltıdadır. Bazen durabilme cesaretindedir. Eğer bir gün buraya gelirsen sadece bakma. Dur, dinle ve hisset. Çünkü İsviçre kendini hemen açmaz. Ama açtığında seni bırakmaz. Kanalımın bu ilk videosunda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu yolculukta yanımda olmak isterseniz kanala abone olabilir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.